Merhaba arkadaşlar, güzel bir trigonometri sorusu var karşımızda. Hemen hatırlayalım. Sekant neydi arkadaşlar? bir bölü kosinüstü, kosekant neydi? bir bölü sinüstü. Şimdi bunları yerleştirelim. Sekantın karesi nedir o zaman? bir bölü kosinüsün karesidir. Artı kosekantın karesi ne olur arkadaşlar? bir bölü sinüsün karesi olur. Bu parantezin içerisinde çarpı sin kare kaçtır demiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Paydaları eşitleyelim. Sin kare x, buraya da kos kare x yazıyorum. Ne oldu yukarısı? Sin kare x artı kos kare x oldu. Aşağısı ne oldu arkadaşlar? Sin kare x çarpı kos kare x oldu. Çarpı sin kare x de dışarıda var. Şimdi sin kare artı kos kare kaç yapar arkadaşlar? Bakın burası şu şekilde bir yapar. Peki başka sadeleşen bir şey var mı? Bakın sin kareler gitti. Ne kaldı geriye? bir bölü kosinüs kare kaldı. bir bölü kosinüs neydi arkadaşlar? Sekanttı. Öyleyse cevabımız sekantın karesi olur. Yani D şıkkı olur arkadaşlar.